Yo yo, aşiret düğününde falan değiliz. 90'ların efsane dizisi Xena'dayız. Attığı çığlıklar Olimpos Dağı'nda bile yankılanırken binlerce Yunanlı'nın canını aldı. Herkül'e kafa bile tuttu ama en çok da onunla yakıştırıldı.
Devam et, bitir işimi ve en büyük savaşçı olduğunu kanıtla.
Öldürmek senin büyük bir savaşçı olduğunu göstermez Xena.
Amazon kadını deyince herkesin aklına gelen ilk isimdi. Öyle ki 1997'de People dergisince dünyanın en güzel 50 insanından biri olarak seçildi. Spartaküs'te ona çok kızsak da gösterdiği performans takdire şayandı. Kızıl da olsa, sarı da olsa, siyah saçlı da olsa değişmeyen tek şey o vampalleriydi. Hem de 3 çocuk doğurmasına rağmen. Bugün de biraz eskilere dönüp özel bir insanın hayat hikayesini inceleyelim. Keyifli seyirler. Lucille Frances Lawless ya da kızlık adıyla Lucy Ryan, öğretmen bir annenin ve belediye başkanı bir babanın kızı olarak 29 Mart 1968 tarihinde Yeni Zelanda Auckland'da doğdu. Bir kız ve 4 erkek kardeşle birlikte kalabalık bir ailede büyüdü. Lucy ailenin 5. çocuğuydu. Babası İrlanda kökenliydi. Asi ve hırçın yapısını Discovery Channel'a verdiği röportajda ondan aldığını söyleyecekti. Oyunculuktan önce müzikle ilgilenmeye başladı. İlk müzikali için sahneye çıktığında henüz 10 yaşındaydı. Ortaokul yıllarında oyunculuk eğitimi aldı. Auckland Üniversitesi'nde dil eğitimi alırken eşi Garth Lawless'la tanıştı. Sonra taşralarda çalışmak için Avustralya'ya gittiler. Lucy orada hamile olduğunu öğrendi. Aynı yıl Batı Avustralya'nın Kalgoorlie kentinde dünya evine girdiler. Kızları Daisy'nin doğumunun ardından Yeni Zelanda'ya yeniden döndüler. Bu evlilik 1995 yılında son buldu. 28 Mart 1998'de Xena'nın baş yapımcısı Robert Tapert'la evlendi. Bu evlilikten iki oğlu oldu. Kariyerine yeniden dönecek olursak, aldığı eğitimler ve yaşadığı yurt dışı deneyimleri ona özgüven sağladı. 1989'da yani 21 yaşındayken güzellik yarışmasına katılıp Bayan Yeni Zelanda seçildi. Yani birinci oldu. İştahlı biri olmasına rağmen hiç kilo almamasını şöyle anlatmıştı. Küçükken depresyonla çok mücadele ettim. Bu stresin etkisiyle bulimia hastalığına yakalandım. Yediğim her şeyi anında çıkartıyordum. Bu durum kilo almamı engelledi. Daha sonra bu hastalığı yendim tabii. Lucille Frances Lawless ilk çıkışını Yeni Zelanda'da yayınlanan bir komedi dizisi olan Funny Business'la yaptı. Bu dizi 2 sezon sürdü. Daha sonra Kanada'da drama eğitimleri aldı. 1994'te Herkül ve Amazon Kadınları dizisinde bir Amazon kadınını canlandırdı.
1995'te Herkül Efsanevi Seyahatler dizisinin spin-off bölümünde erkeklerden nefret eden Lizia karakterine hayat verdi. Daha sonra uzun soluklu Herkül dizisinin ilk sezonunda Xena adlı kahraman bir savaşçıyı oynadı. Buradaki savaşçı rolü ona çok yakışmış ve büyük bir hayran kitlesi elde etmişti. Aslında bu rol için önce Vanessa Angel seçilmişti. Ancak hastalanıp Yeni Zelanda'ya gidemeyince rol Lucy'ye kaldı. Daha önce Herkül yapımlarında Lizia karakterine hayat verdiği için onu Lizia'dan ayırmak için yapımcı kül sarısı saçlarını siyaha boyamasını söyledi. Böylece farklı bir karakter gibi görünecekti.
Nice of you to drop in.
Herkül dizisinde birkaç bölüm oynadıktan sonra popülaritesi dizinin bile önüne geçmişti. Lucy bu kadar şöhret olunca elbette kendi dizisi geldi ve onu ilk olarak 4 Eylül 1995'te Xena Savaşçı Prenses dizisiyle başrolde bulduk. Dizi 6 sezon boyunca reyting rekorları kırdı ve birinciliği kimseye kaptırmadı. Xena karakteri ona uluslararası bir ün de kazandırdı. Savaş sahnelerini çekmekse hiç kolay olmamıştı. Dizi çekimleri boyunca kılıç kullanma, ata binme gibi eğitimler aldı. Hatta ikinci sezon çekimlerinde ata binmeyi tam öğrenemediği için attan düşüp leğen kemiğini kırdı. Bunun üzerine çekimler o iyileşinceye kadar durmak zorunda kaldı. Bu dizi ilginç boyutlara da ulaştı. Xena'nın seyahat arkadaşı Gabriel'le belirsiz bir romantik ilişkisi vardı. Bu da onun bir lezbiyen ikonu haline gelmesine yol açtı. Rolü oynadığı yıllarda ilişkisinin doğası konusunda kararsız olduğunu söyledi. Ancak 2003 yılında Lezbiyen Haber Dergisi'ne verdiği röportajda dizinin finalini izledikten sonra Xena ve Gabriel'in ilişkisini kesinlikle eşcinsel olarak görmeye başlamış ve aynı röportajda dizi sahnelerini işaret ederek "Onlar evliler dostum" diye eklemişti. Bu itibar Spartaküs dizisindeki sansürsüz lezbiyen sahneleriyle iyice pekişti. Daha sonra Sydney Gay ve lezbiyen Mardi Gras gibi eşcinsel etkinliklerinde yer aldı. LGBT haklarına verdiği destek nedeniyle Lucy Lawless 2017 yılında Avustralya LGBT ödülleri töreninde Yılın Yıldızı ödülüne layık görüldü. 1997'de dünyaca ünlü Grease müzikalinde kötü kız Betty Rizzo olarak göründü. 2005'ten 2009'a kadar Battlestar Galactica adlı televizyon dizisinde oynadı. Burada Galactica mürettebatı hakkında eleştirel bir belgesel üzerinde çalışan ve daha sonra 3 numaralı insansız Cylon modeli olduğu ortaya çıkan Filo Haber Servisi muhabiri D'Anna Biers olarak göründü. 2006 yılında Fox'un ünlü ses yarışması olan Ünlülerin Düeti'ne katıldı. Burada Alfonso Ribeiro'nun ardından ikinci oldu. Lucy ayrıca çeşitli animasyon filmlerinde seslendirme sanatçısı olarak da performans sergiledi. 2008'de süper kahraman animasyon filmi Justice League The New Frontier'da Wonder Woman'ı seslendirdi.
2014'te Adventure Time'da Karıncaların Kraliçesi'ne sesiyle hayat verdi. 2009'da The L Word'un son sezonunun iki bölümünde Çavuş Mary Beth Duffy olarak yer aldı. Adam Sandler'ın Aralık 2008'de vizyona giren Bedtime Stories filminde rol aldı. Yine 2008'de eski Xena dublörü Zoe Bell'le birlikte Angel of Death dizisinde oynadı. Xena'dan sonraki en büyük projesi Spartacus oldu. Bu dizinin yapımcılığını Sam Raimi ile kendi kocası üstlendi. Burada Gladyatör arenasının sahibi Lucretia karakterine hayat verdi. İlk kez böylesine açık sahnelerde oynamıştı. Bu rol ona en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında 2011 Satürn ödülünü kazandırdı. 2014 yılında Agents of S.H.I.E.L.D'ın ikinci sezon premierinde Isabel rolünü canlandırdı. Daha sonra ikinci sezonun 15. bölümü olan One Door Closes'ta bu rolü tekrar oynadı. 2015 yılından 2017'ye kadar cadıların hayatlarını anlatan Salem dizisinde görev aldı. Lucy şu anda My Life is Murder'da özel dedektif olan Alexa Crow'u canlandırıyor. Dördüncü sezonun tarihi belli değil ancak yayın için onay almış durumda. Yani onu en az bir sezon daha izleyebileceğiz. Müzik kariyeri de olan Lucy bugüne kadar onlarca single ve iki albüm çıkardı. Söylediği The Bittersweet ve Liar Liar Hearts on Fire şarkıları büyük ilgi gördü. İyi de bir yardımsever olan Lucy, Starship Vakfı'nın büyük bağışçılarından biri. Bu vakıf personellere, hastalara ve ailelere ek ekipman ve maddi destek sağlıyor. Mayıs 2009'da Greenpeace kampanyasının iklim elçisi seçildi. Şubat 2012'de o ve diğer 6 Greenpeace aktivisti Taranaki Limanı'ndan bir petrol sondaj gemisine bindiler ve geminin petrol arama çalışmalarına katılmak üzere Kuzey Kutbu'na gitmesini engellemek için 77 saat boyunca gemide kaldılar. Daha sonra tutuklanıp hırsızlıkla suçlandı. Suçlu bulunması halinde 10 yıl kadar hapis yatacaktı. 14 Haziran 2012'de işlediği suçu kabul etti. Hırsızlık olayı ise sadece bir düzmeceydi ve hiç hapis yatmadı. Daha sonra Greenpeace'le olan ilişkilerini sürdüreceğini söyledi. Şubat 2013'te Lucy ve diğer 6 aktivistin her biri 651 Yeni Zelanda doları para cezasına çarptırıldı. Ayrıca 120 saat toplum hizmetine mahkum edildiler. Xena karakteri öyle etkileyiciydi ki gökbilimci Michael Brown yeni keşfedilen cüce gezegenine Xena adını verdi. İlk adı 2003 UB313'tü. Bu nesnenin Plüton'dan daha büyük olduğu belirlendiğinde uluslararası bir ilgi gördü ve gökbilimciler arasında bu gezegenin tanımı konusunda bir yıl süren bir tartışma başladı. Bu olaydan sonra basına gezegenin adının Xena olduğu açıklandı.
Lucy Lawless birçok Hollywood yıldızının aksine sade yaşamı seçen şöhretlerden biriydi. Özel hayatına oldukça dikkat eden ve yeni oyunculara rol model olmak isteyen mesleki açıdan iyi bir örnek. Yer aldığı her projede büyük ses getirmiş yetenekli bir isim. Şimdilerde 55 yaşında ve hala ilk zamanlarındaki kadar güzel. Biz de Hollywood'un bu 3 çocuklu annesine başarı dolu, bol projeli yıllar diliyoruz. Attığı çığlıklarla 90'ların kahramanı olan bir Amazon kadını geçiyor bu hayattan.